İzmir'in İnciraltı sahili deniz marullarıyla kaplandı. Türkiye Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar bu durumu körfezin yüksek kirliliği ve sıcaklık artışına bağladı.
Şu demek, çok doygun demek, çok kirli demek. Efendim deniz marulları 2012'den sonra görülmeye başladı. Yani yavaş yavaş 2003 yılında, 2002 yılında bütün arıtmalar çalışınca rahmetli Piriştina döneminde bir anda körfez masmavi oldu ve 2003 yılında piknik alanları yapıldı Melez'de. En kötü yerde dahi piknik yapılmıştı. Ama daha sonra vefatından sonra 2005'ten sonra maalesef arıtmalar kapatıldı ve bütün uyarmalarımıza karşın da maalesef bugüne kadar da herhangi bir şey yapılmadı. Arıtmalar günden güne kapatıldığı için günden güne kirlendi, kirlendi, kirlendi ve 2012'den sonra deniz marullarını görmeye başladık biz yavaş yavaş. Ve daha sonra da artık hiç gitmiyor deniz marulu. Son 3-4 yıldan beri zaten yaz kış var.